Cumhuriyet Halk Partisi Samsun Milletvekili Murat Çan, pazar gecesi meydana gelen 3 kişinin hayatını kaybettiği olayı ve akaryakıt ruhsatını TBMM'de gündeme getirerek, o ihanetin bedelini pazar gecesi 3 canımız ödedi, dedi.
Arazi yapısı, yağış rejimi gibi parametreler göz önünde bulundurulduğunda Samsun heyelan yönünden büyük risk taşıyor. Ancak Samsun'da bu heyelanları tetikleyen temel faktör jeolojik koşullar değil, suistimaldir. Samsun yıllardır plansız şehirleşmeye, mühendislik hizmetinden yoksun yapılaşmaya, altyapı yetersizliğine ve denetimsizliğe maruzdur. İmar rantı peşinde koşup plansız kentleşmeyi Samsun'a dayatanlar felakete davetiye çıkarıyor. Samsun'a ihanet ediyor diye yıllardır uyarıyoruz, dinletemiyoruz. İşte ihanetin belgesi. Heyelan yaşanan noktadaki akaryakıt istasyonunun 24 Ekim 2024 tarihli yapı ruhsatı. O ihanetin bedelini pazar gecesi 3 canımızla ödedik.